Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Bak şimdi yine anlaşamayacağız. İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben heç ne yapmıyorum. Ben e, P K yapmak istiyorum.
Tamam, hadi yapalım.
Yapalım mı?
Tamam. Hadi bir el P K yapalım.
Ama bana bak, men ölüm, sen ölenlerinin bezekli, bəzəkli kabri, müzik koyma, rahat muhabbet edək.
Tam kapattım. Bu P K şekli değişmiş. Niye böyle olmuş?
Kimin, mənim?
Yok yok, P K'nın şekli bende şu an değişik.
Nə bilim, başa düşmədim.
Çeto size normal mi görünüyor?
Sənin şəklin.
Kimin? Benim şekli. Aha.
Hmm.
P K'nın. Ha bak efendim.
Selma, fala inanıyor musun?
Yok. Çok inanma.
Hmm, Ben güçlü fala bakıyorum.
Gerçekten baksana bana bir. Çeto bak atacağım. Bak.
Ama ben, bana bak, ben fala bakacağım. Ne var onu diyeceğim.
Hı.
Ne var onu diyeceğim.
Tamam. Tamam hadi de.
Bir dakika.
Yavrum hoş geldin.
Sana ne maraklıdır? Di bana, ben bir kart açayım.
Kart mı atacağım?
Vanga'nı tanıyor musun? Va- Vanga, Vanga eşitmişsin mi Vanga?
Kime?
Vanga, Vanga eşitmişsin mi?
Anlamadım. Ne demek o?
Vanga, Vanga, bakçı Vanga.
Kızlar o ne demek? Vanga ne demek?
Vanga'nı tanımıyor musun sen? Bakıcı, bakıcı. Ben Vanga'nın torunuyum.
He tamam.
Benim nenem Vanga olmuş. Elə bil e, dedemin nenesi.
Teş <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi sana ne maraklıdır? Di bana diyeyim.
Canım sağ ol. Hı?
Sana ne, ne merak ne çekiyor? Di bana bakayım sana.
Şimdi eee, ne olacak? Ha, bu, bu bir, birkaç gün içinde ne olacak? Ne yaşayacağım falan.
Bu birkaç gün içinde mi? Bir hafta içinde mi?
Evet.
Bir hafta içinde zırt da olmayacak.
O ne demek?
Yani hiçbir şey olmayacak. Yani değişen bir şey yoktur bir hafta içinde.
Yine böyle mi böyle mi devam edecek?
Sen bana sual vereceksin, ben ona uygun bakacağım.
Onu nasıl sorayım? Onu soramıyorum işte. Bu da bana baksın lan, bir dur bir bana baksın.
Sen bana sorunu ver ki ben sana cevap vereyim de ben ne müneccimim mi ben senin hayatını söyleyeyim.
Hayatımı anlat mesela. Aşk hayatımda ne olacak? Artık böyle sorayım.
Sevdiğin var mı?
Var.
Sevdiğin var mı? Bir dakika, bir dakika, daha sor.
Var.
Var sor. Kalanı benliktir. Bir dakika. Bunu söylesene.
Bak. Senin sevdiğin insanın qəşəng parası var. Burada gösteriyor. Ama onun karısı var.
Karısı mı var?
Evet, onun karısı var. Bak. Bak, yalan söylemiyorum bak.
Gel lan buraya seni karın.
Bak. Bir dakika bak. Bu da həmin adamdır. Bak. Gördün mü? Kırmızı yürekli ikisi de. Onun karısı var. Bu adam neden seni aldatıyor?
<laughs> Benim al. Bir dakika bir dur. Şimdi eğer gerçekten karısı yoksa neye yorumlayabiliriz onu?
Vallahi onun karısı var ya. Be- benden iyi mi bileceksin sen? Ben diyorumsa sen benim sözümü iki eleme. Ben dəqiq diyorum. Kızdırıyorsun beni kız. Adamın
Ee sonra <laughs> dur hevesle heyecanlandım.
he- heyecan hara burası. Sonra ne maraklıdır? Dediğim onun karısı var. Görüşmüşsün mü onunla?
Evet.
Ha. Hissetmedin mi onun karısı olduğunu?
Yo.
Ha, ben ben sana örgederim nasıl eləyəsən biləcəksin. Özün yandıracaq kendini o zaman. Bir iki işarələr var, ondan bilmək oluyor. Ben sana başa salarım. Ha, sonra sana nə meraklıdır?
Tamam.
Di bana sana anlatım.
Beni seviyor mu sevmiyor mu?
Ha, bir dakika.
Ha, bak bak.
Vallahi burada bir belə bir şey çıxıyor. Burada belə bir şey çıxıyor. Seni, seni iki tane erkek seviyor. Cavan oğlan seviyor. Genç insanda, yani senin kimi gencdir. Bir tane de bir dayday seviyor. O dayday kimdir?
Dayday mı? O ne demek? Küçük mü demek?
Yani bir yaşlı adam var. Bir yaşlı adamın senden bərk xoşu geliyor.
<laughs> Martin anladı şimdi. Onu demeyeydin keşke.
Bana bak, sen bu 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 sevgilin var ya, bu sevgilinden kabak bir çocuğu neden e, paslat etmişsin bunu? Yani bunu neden kırmışsın sen?
Martin sus. Bir ikimiz anladık onu yazma.
Ha ya.
Anlamadım dediğini. Kabak çocuk ne demek?
Bana bak. Sen bir elinde vaktiyle iki karpuz tutmuşsun.
Ee?
Bu karpuzun birini atmışsın, birini tutmuşsun.
Hı hı.
Bu şimdi senin sevgilin. Bu ise ondan kabakçı sevgilin. Bu çocuğu sen kırmışsın kalbini, senden kinli kalıp.
Ben mi kalbini kırmışım, o mu benim kalbimi?
Evet. Yok, sen onun kalbini kırmışsın.
Ya
Evet. Bəs bak bu, bu ise, bu ise bu dayıdır, dayı.
tamir. Hadi. Ne?
Bu, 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 bu erkek dayıdır. Dayı bunun yaxşı parası var. Paralı erkektir. Senden çok hoşu geliyor. Seninle sevgili olmak istiyor. Bilmiyorum. Bunu çok da görüp seni ama seni görmüş adamdır.
Yaşlı olan mı?
Evet, o da sana girişiyor.
Hmm.
Ha, sonra sana ne maraklıdır?
Ben onu, onu boş ver, sen diğerini anlat.
Dir bakayım. Ne anlatayım? Anlatıyorum da sen soru ver ki anlatın.
Ha, soru. Ee, bu benim seviyorum dediğimle sonumuz ne olacak? Niye gülüyoruz? Gülmeyin. Gül, siz gülünce beni gülme tutuyor.
Bir dakika, bir dakika. Sonunuz ne olacak diyeceğim size. Çok demiyorum. Çok demiyorum. Çok demiyorum. beş dokuz ay içinde boku çıkacak.
<laughs>
Karısı bak.
Aha.
Ne oldu?
Çarpıldı yemin ederim. Çarpıldın mı lan?
Gözde bir dakika. Cinlerim geldi bir dakika. Koy cinler geldi.
Ya bana öyle söyle, söyleme, ben korkarım gece gece. Vallahi bir şey oldu bak, çarpıldı adam ha. Bak e, <laughs> karısı var dedi, çarpıldı. Yalan söyledi.
Bir dakika gözde. Qoy generator xodlansın, işıqlar yansın deyəcəm, davamı gələcək.
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbeler olsun, estağfurullah.
Yox, yandı işıqlar. İşıqlarımız keçdi. E, bana bax.
Bakıyor.
beş beş doqquz ay ərzində həmin senin o sevgilin dediyinin karısı sənə numarana gör yığıb senin abrını eteğini bükür yoxsa bükmür.
Beni mi bükecek? Onu ağzına beni bükecek. Nerede beni bükecek?
Yəni o sana zəng vuracaq.
Ben bükerim.
Həmin o adamın karısı sana zəng vuracaq. Baxarsın. Yəni ehtiyatlı ol. Məndən sana demək.
Ya
Bax. Sonra nə maraqlı.
demek ki karısı var ha.
Aliqar çox sağ ol, Brat. Bir dənə də gül atın da dostlar. Sərdən ağzımızı yoruruq. Dəstək olun da. Ha, sonra sana nə maraqlı?
Ya Toprağım hoş geldin. Teşekkür ederim. Çetom teşekkür ederim.
Çox sağ ol, Brat. Sonra sana nə maraqlı?
Yani sonumuz kötü mü diyorsun onunla?
Yəni sonu o olacaq ki, adam karısına, yəni karısı
Hii.
oliqarx, canavar oliqarx.
Ay dokuz tane on tane bunun gidecek.
Çox sağ ol, brat.
Yani adam en sonunda bu hikayede karısına dönecek, beni atacak diyor ha.
Hə. A, onun orada o karısını göstərtmir. Karısı da o adam bilirsən mi nə olacaq? Aləm qarışacaq bir-birinə.
Karısı yoksa sen var diyorsun ama.
Ha, karısı var da var, var. Ben yalan mı söylüyorum? Diyorum adamın karısı var. Hara gəlir çıxır, karısı çıxır. Ben yalan söylüyorum. İnanmır hemen hey dostlar.
Yo, inanmıyor değilim.
Ya sen bana bir soru sor, hayatından olan elə bir soru sor ki, onu bilsen bilirsin, ben onu diyeceğim sana.
Ya e, ben a- bir soru hatırlatın, aklıma getirin. Hiç gelmiyor ki soru.
Ha, onlar sənə hardan ağlına gətirsin? Sen kendi kendi hayatından bir soru sorabiliyor musun bana?
Neyle ilgili soracağım bilemiyorum. Ay, yayında. Kaç tane çocuğum var? Cinsiyeti ne? Benim.
Senin kaç tane çocuğun var, cinsiyeti ne?
Evet.
Vallahi ben ben neçə yıldır bu sanattayım, böyle bir sual veren olmamış. Biri biri burada bir ne gösteriyor? Burada iki tane çocuk gösteriyor. İki çocuğum var. Görüyor musun?
Evet, iki tane. Birisi Martin, birisi Kerim.
Ha. Biri erkektir, biri erkektir. Prosta burada ikisi de erkek gösteriyor. Bilmiyorum.
Evet, evet.
Yəqin
İkisi de erkek, evet.
Prosta məsələ odur ki, çocuğunun birin kız kimi böyüdürsün. Erkektir ama o çok kız kimi böyütme onu. Burada öyle gösteriyor bak.
Evet, ikisi, ikisi de çok nazlı.
Yo yo biri çok nazlıdır. Biri ikisi yok, biri biri öyle gösteriyor.
He.
Yəqin evin işlerin zadın ona çok gördürmüşsün, ondandır.
Evet, evimin bütün işlerini o yapar zaten.
Ha. Ben burada söz söylüyorum, sen inanmıyorsun.
Ya inanıyorum, inanmıyor mu dedim. Tamam işte sevdiğim adamın karısı varmış.
Bak, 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 gör şimdi, şimdi sana biyoenerji ötürün mü buradan?
Efendim?
Buradan sana biyoenerji ötürün mü?
Ötür.
Prosta dişini ağartma, düzdür görək. Bak şimdi ne yapacağım?
Tamam.
Sen buran var ya, alnının ortası, bu hissesi.
Hı.
Buradan enerji ötüreceğim. Buradan enerji ötüreceğim. Buranda hissedeceksin ki nəsə oluyor.
Tamam, hadi bismillah.
Gözlə. Gözlə bir dakika.
Korktum lan. Sakın bak bana cinli gönderme ha.
Kızdım artık. Bak, bak enerji bana çok geldi, kızdım. Buz kimi otaqda oturmuşum, artık kızıyorum. Bir dakika. Sen gözünü yum.
Gözümü mü yumuyor?
Ama gözünü bak böyle duruyorsun, danışmıyorsun. Bak böyle duruyorsun sakit, bak böyle. Gözünü yumuyorsun. Gözünü yum. Gözünü aralayıp bakma da yumcunan. Vallahi ciddi diyorum, pis şey elemiyorum.
Tamam.
Ta tavuk kimi gözün arasından bana bakma, gözünü yum.
Tamam.
Sen cığalçılık eliyorsun. Ne konsantre olabilmiyorum. Ha, vsyo.
Oldu hadi.
Zarafasız gözünü yum.
Yumdum.
Vsyo, sakit ol.
Ya korktum ya. Ben.
He, sen sen korkuyorsun ya. Sen ağcıyarsın mı kız?
<laughs> O ne demek? O ne demek?
Burada benim bir arkadaşım var. İsmi ismi Kara Kartal.
Hmm.
O diyor ki hanım gülüyor, ömrün uzatıyor. O da güçlü bakıcılardandır.
O ne, o ne demek?
O kö o köhnələrdendir.
İyi bir şey mi?
O benim mellimimdir. O, o, o bana öğretmiş bu sanatı.
<laughs> Yozgat.
Yani diyor ki hanım çok yaşayacak, ömrü uzun olacak. O artık onu hisseledi.
He, hayırlı o ömür nasip etsin Rabbim. Çok yaşamak değil de hayırlı şekilde yaşamayı nasip etsin.
Ha, sonra sana ne maraqlıdır? Söhbəti burma, sonra neyinə baxayım senin?
Ee, lafa tuttum. Bilmiyorum ki.
Qənfet mi? Qənfet mi yiyorsun?
Yo, çay falan içiyorum.
Nəsə qənfet səsi gəldi, ona görə diyorum. Selma, sonra sana ne maraqlıdır?
Sen bana bir soru sor. Bir de ben sana bakayım hadi. Ben de iyi fal bakarım.
Ne, ne maraqlıdır?
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi kaç yaşındayım?
P K'yı aldı. Lafa tuttu. Lafa tuttu, P K'yı aldı diyorlar bak.
Ha, ben lafa, lafa tutmuyorum. Ben burada iş yapıyorum. Əməliyyat yapıyorum. Sonra ne bilmek istiyorsun? Yandı yüreğimin başı. Kızdan söz çıxartmaq olmur. E?
Bak bir şey söyleyeceğim. Kesin kesin diyorsun ya, kesin deme.
Ha.
O adam evli değilse neye yorum?
Sen özünə təsəlli vermə kızım. Bana bak. Sen özünə təsəlli...
Neye yorumlarız? Hadi değil, neye yorumlarız diyorum mesela onu.
Onu ben sənə şəxsidə deyərim. Ona baxarsın. Biləcəksin ki, o evlidir.
O kişi burada bak. Yayında.
Mən burada baxsam mən pramoy deyəcəm ha.
Duyuyor seni.
Sonra bəndən yazım nə var onu deyəcəm.
Hmm.
Bak gördün mü telefonuma artık vızıv geliyor ki.
Yok yok, şarjı bitti de şarjı taktım.
Al. Ha. Ne bakayım? Di bakayım da, di bakayım.
Ya aklıma bir şey gelmiyor. Sen olumsuz şeyler söylüyorsun.
Korkuyorsun ona göre gelmiyor.
Sevmedim ben.
Artık tırstın sen.
Evet, hep olumsuz şeyler söylüyor. Hiç mi hayatımda iyi bir şey olmayacak? Hep ayrılık söylüyor, kötü şeyler söylüyorsun.
Ben kötü şey söylemiyorum. Ben demiyorum. Ben olanı söylüyorum.
Hmm.
İstiyorsun burada diyeyim yaxşı şey olması üçün ne gözleniyor?
Yiyeceğimi, yiyeceğimi, T C'mi vereceğim lan artık.
Sana bir yol yol sana bir yol göstereyim mi?
Bak adam ne diyor burada? T C'mi vereceğim artık zoruma gitti diyor. Bana evli demesi diyor.
Ha, o adam o adam sana al, seni aldadabilir, beni aldadabilmez o adam.
Bak ne dedi?
O adamın o adamın meselesi burada adam bakarsın bak ben sana burada diyorum. Sen görersin ki onun karısı sana zən vurur yoksa zən vurmur.
Karısı bana mı vurur?
Karısı kar, karısı sana vurmur. E? O sana vuran odur. Sana vuran odur. Onun karısı sana zən vuracak.
Onun karısı bana mı?
Ya yəqin ki bu odur. Bu həmin adamdır.
Ay.
Yəqin ki bu həmin adamdır.
Ya canım teşekkür ederim. Bu, <laughs> bu çok komik ya. Ay
Oy, ne oldu?
gülesim geldi. Evet arkadaşlar çarpı iki geldi.
Onda ben kartları yığayım mı? Daha baktı yoktur ki.
Yok teşekkür ederim çok sağ ol. Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ ol, sen de sağ ol. Gördün mü? Benim bilmediğim şeylere kurt düşer. Kurt, kurt. Kurt kuş basar. Ona dikinən girsin bura bir minni atsın, onun ben işin düzün qoşum, karısı o işdən xəbər tutmasın.
Bir arkadaşım bana bakabilir mi diyor.
Ona, ona dikinən ki, girsin bana bir minni hediye atsın, seninle onun arasını öyle edeyim ki, onun karısı, onun karısı o işleri bilməsin. Yoksa bak elimdedir, öyle ederim ki, heç beş ay yok, bir həftənin içində işin boku çıxar.
Ya adamın karısı yok. Tövbe tövbe bir de onu çıkart başıma.
Yoktur, he, yoktur ya. Öyle var, öyle var. Sen bak gör neler olacak. Sen bak gör neler olacak.
Neler olacak?
Ya. Neler olacak göreceksin neler olacak. Onda sen beni sen beni arayacaksın. Çingiz Pehlivan neredesin? Gel dadıma çat. Sen düz diyordun. Keşke ben sana inanardım. Benim
Keşke ne diyor bak keşke olsa diyor.
o indi güya özünü yandırmıyor da, güya onun özü özü özünü yandırmıyor da. Adam neynəməli? Adam tekərə düşmüş, o bir dəqiqə havalanmış. O bir dəqiqə kendine gələ bilmiyor. Bu nereden bildi bu işleri? O bir dəqiqə biliyor musun ne bekliyor? Canlı qutarandan sonra sen onun beynini xarab edeceksin. Sen bu işin axırına kimi gedəcəksin. Ben sana inanıyorum Selma. Güclü araşdırma apar.
Beyninin pekmezini akıtır. <laughs> İçimi kararttın gece gece.
Tebrikler.
Yemin ediyorum Cengiz. Cingöz.
Tebrikler Selma xanım.
Teşekkür ederim.
Ben gedim, ben gedim digərlərinin həyatını çözeyim.
Ne?
Buluşarız yenə.
Tamam. Tamam.
Mehriban olun, kırmayın birbirinizi.
İnşallah kırmayız. Teşekkür ederim.
Ama karısı var. Bunu ben sana dakik diyorum.
Ay seni kar- Tamam tamam.